Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir serimiz olan araba çekiştirmesiyle karşınızda beyler, nasıl umarım keyifli her zamanki bin kat çıtırındadır. Dostlarım dört ay olmuş, dört aydır çekmemişiz, dedim ki o zaman bir özledik, bir yapıştırayım dedim, hızlı bir şekilde girdim. Mirzacığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun Mirza ya? Ne dersin sen ya?
İyiyim abi.
İki gündür görüşemiyoruz Mirza. Sen neredesin iki gündür? Adam akıllı görüşemiyoruz ha? Neredesin sen ha? Ha?
Evet ya.
Neyse hadi, neyse hadi diyorsun. <laughs> Neyse dostlar, olayı bilmek için ufaktan bir özet geçmek gerekirse burada gördüğünüz tam bak şu araba bir. Bu ikisi kapışacak, sonra bu ikisi kapışacak, sonra bu ikisi kapışacak, sonra bu ikisi kapışacak, sonra bu ikisi kapışacak ve ka- e, kazanan arabalar şuraya, kaybeden arabalar şu köşeye götüreceğiz. Peki ne yapacağız? Sonra kazanan arabalar arasında tekrar bir kapışma yapacağız. O kapışmadan sonra kazanan arabalar bir kapışma da yapacağız. Böyle böyle sırayla gidecek diyorum. Hızlı bir şekilde başlıyorum. İlk olarak Range Rover'la Lexus. Mirza sence Range Rover mı alır, Lexus mu alır? Ne diyorsun?
Lexus bence.
Lexus mu alıyorsun? Ama bak bu çok kaliteli bir araba. Emin misin? Bak bu Muhammed'in arabası. Emin misin bak? Sana son kez daha söylüyorum.
Lexus'un farlar beni benden aldı o yüzden dolayı.
Ee, Allah o niye buraya gelmiyor? Lan dur. Şunu bir yenileyim ben. Heh. Vay arkadaş. Far adamın şeyi içinde kaldı. Lan kalksana lan. Ana geliyorum.
Yok ki.
Hadi başım Mirza. Şöyle Range Rover'ımızı takalım. Yolu da düzelteyim ya. Yamulmuş araba. Şöyle, heh, şöyle dursun burada. Diğer arabamızı alalım. Gel bakayım aslan parçası. Gel bakayım. Oh şöyle yanaş yanaş yanaş. Gel geri geri gel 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 gel. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş abi hayran yavaş yavaş şimdi. Bak burada çok büyük bir kapışma var. Hazır mısın? Mirza.
Hazırım.
Büyük kapışma. Sen Range Rover mu dedin?
Yok, Lexus dedim.
Lexus dedi pardon. Ben de o zaman Land Rover diyorum. üç, iki, bir yapıştır. Yapıştırsanıza lan. Alo. Ana gitmiyorlar. Lan niye gitmiyorsunuz? Bir dakika, bir arabayı binmem lazım illa ki. Ulan o, aa, oyun bozuldu. Ne alaka ya? Vay arkadaş, geliyorum chat. Ufak bir sorundan sonra kaldığımız devam ediyoruz. üç, iki, bir diyorum. Yapıştırın bakalım. Hadi bakayım. Aslan. Hadi. Aslan.
Hadi Lexus.
Oo, yalnız bir şey diyeceğim. Lexus aldı lan şaka maka. Harbi beklentimin çok üstünde geldi lan şu anda. Yok yok gidiyor.
Hı.
Hadi lan dur lan. Lan yapman lazım.
Aldı aldı.
Hadi lan Rover. Hadi koçum. Hadi gülüm. Hadi bir tanem.
Hadi Lexus.
Yapma. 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 Kaybettim. Kaybettim. İlk geldiğin günü olmaz. Allah. Kaybettik lan. Oğlum gitti lan. Resmen kaybettim lan. Nasıl kaybederim lan ben?
Vay arkadaş gitti lan. Ulan o kadar övdüm seni. Umduğum dağlara taşlar mı yağdı? İçinde bu kadar hınç, hınçır bir insan vardı. Sen şöyle kal bakayım burada. Abi bunu kazanması lazım diye. Abi bir dakika, bu taraf kazananlar. Kaybedenler bu taraf.
Evet, evet kaybeden sonra.
Lan şaka mı, adam nasıl kaybetti lan? Bunu kazanması lazımdı. Biz öyle anlaşmıştık. <laughs> Ama anlaşmamız da böyle yoktu. Vay arkadaş. Bu iyi gitti be, anlamadım. Gözleri yeşil ya, ondan tabii bak görüyor musun?
Evet, evet.
Yani yeşil hile açmış.
Farlardan dolayı.
Hile açmış hile. Yoksa yani kazanamaz yani, biliyorsunuz chat yani. Daha önceden de gördük yani. Vay arkadaş, Lexus'a bak sen ya. Aldı adam ya, helal olsun. Neyse. Mazda. Eyvah. Ha, şöyle. Mazda mı? McLaren mı? Ulan çok adil olmayan bir yarış olacak ya. McLaren'la da Mazda'yı kapıştırmazsın ya. Ama kardeşim Mazda sağlam araba kardeşim yani, ağır araba. Gider mi bilmiyorum ama biraz ortalamayı yükselttim. Sırası bunlar olduğu için chat bunları koydum ama normalde farklı arabalarda olabilir tabii ama bunlar sıraydı, yapacak bir şey yok. McLaren yaparsın lan. Ben sana güveniyorum. Hatta bak senin sesini şu herkes duysun diye biraz açacağım. Patlata patlata git. Üf. Ne yanlıyor be. Şimdi bak McLaren çok güçlü. Tamam mı? Aşırı güçlü. Ama Mazda'nın da şöyle bir avantajı var. Hafif. O yüzden bir ihtimal olabilir yani.
Ha,
Bir ihtimal inşallah olur.
ben Mazda'nın kazanacağına inanıyorum.
Ne diyorsun? Mazda. Ben de McLaren diyorum.
Çünkü ağır araba yere oturur, o patiye kalır diye düşündüm.
Ya dört çekerse?
Ya değilse?
Ya dört çekerse?
Ya değilse?
Tamam sen ne diyorsun? Mazda mı diyorsun?
Ben Mazda dedim.
Ben de McLaren diyorum o zaman.
Evet. Bayağı zorladı bu arada.
Ben dedim. Ben dedim özellikle uyardım. Mirza dedi bak araba dört çeker dedim. Demedim mi chat? Dedim. Demediysen demedi deyin dedim mi dedim. Böyle kazanırız Mirza. O zaman şu an bir bir mi olduk?
Evet. Bir bir.
Evet bir bir olduk. Bakalım ne olacak şimdi. Bunu da kazandı. Gel bakayım şu aslan. Lan lan.
Çok hızlıymış ya.
Bayağı iyi la bu araba. Bu araba fazla güçlü. Ha, bunu şöyle düşün. Arkada itişli. E, motoru da arkada ama. Ağır araba. Öyle düşün bir de. Yeah.
Bu sadece Lexus çeker.
Bu ön çekerde tamam mı? Bu ancak pati çekerdi. Hani o arkaya yük biniyordu ama. Ya. Da olmadı lan.
Ona bile izin vermedi.
Vallahi onu pati bile çekmedi ki.
Atı bile çekmedi.
<laughs> Onu bari yapsaydı. Neyse. Şimdi burada sen biliyorum senin seçtiğin arabayı da kendi sorayım.
Evet.
Hangi araba?
Ben Mini Cooper'ı seçeceğim. Mercedes yenecek ama olsun.
Mercedes yenecek mi? Emin misin? Bak bu Mini Cooper da iyi yani, haberin olsun ama sen bilirsin yani.
Vallahi girmedim ama ben Mini Cooper'cıyım zaten.
Mini Cooper dedim. Ben o zaman Mercedes dedim. Berkay'ın arabası. Berkay da geçen gün yorum yapmış. Ulan diye abi yeni geldim geri geldim falan. Kaç ay oldu geri geldim diye. <laughs> Köfte Berkay. Gel bakayım şöyle. Dur bunları ne yapayım biliyor musun? Bak biraz daha geri geri geleyim. Tamam. Bunlar bir koysunlar birbirine.
Yolda
Böyle biraz hasar alarak gitsinler. Tamam mı? İzle şimdi. Ben şu açıya geleyim. Mini Cooper versus Mercedes, Mercedes. üç, iki, bir. Hadi bakayım.
Hadi. Oo. Hadi Mini.
Hadi lan. Hadi oğlum.
Hadi Mini.
Hadi koçum.
Hadi Mini.
Hadi gülüm.
Hadi.
Mini patiye kaldı.
Hadi.
Hadi. Hadi aslanım. Bunlar da tezahürat yapıyor. Bak yerinde duramıyorlar. Hadi lan.
<chuckles> Cooper aldı mı?
Hadi. Cooper şu anda iyi gidiyor gibi de biraz daha bekleteceğim. Belki motoru yanar da Mercedes alır diye. Ama yok, alacak gibi değil. Mirza gidiyor.
Aşırı başa başa.
Mirza. Lan yapma. Oğlum o kadar. Lan.
Götürdü götürdü götürdü.
Alır mı?
Bir o çekiyor bir o çekiyor.
Ya. Vallahi bak çok kararsız kaldılar bunlar ya. Yok abi bunlar bozuklar ya. Vay arkadaş ya. Bunlar hiç istediğim gibi olmadı ki ya. Vallahi hiç istediğim gibi olmadı ya. Neyse yapacak bir şey yok.
Mini Cooper aldı.
Mini Cooper aldı vallahi, şaka maka Mini. Ulan hiç beklemiyordum var ya. Harbi hiç beklemiyordum ha. Alamaz diyordum ya. Küçücük araba sonuçta. <laughs> Öbürü de küçük ayrılmış ama olsun.
iki bir oldu.
Şöyle gel bakayım.
Mercedes ya neticede.
Yani Mersu alır diyordum yani. Da umdum dağlara karlar mı yağdı? Mercedes içinde şu kadarcık benzin mi kaldı? Niye gitmedin lan? Bırak şunu. Beklentimin çok altında ya.
iki bir oldu Ferhat abi.
Ne?
Haberin olsun.
iki bir mi?
iki bir oldu. Evet.
Ya daha çok var. Sen merak etme Mirza. Ben daha hileyi açmadım. Her an hile açabilirim. Kaybedemem chat. Kaybedemem, inanamazsınız. Kaybedemem, hayır olamaz. Koptar tuzak tuzak tuzak. Mitsubishi mi Nissan mı?
Şimdi Mitsubishi güzele benziyor ama ben Nissan seçeyim be.
Bakalım ne olacak. Gel bak şimdi Nissan.
Vazgeçtim. Mitsubishi.
<laughs> Hangisi?
Yok ya, Nissan dedik bir kere.
Nissan mı dedi? Tamam. E o zaman iyi vursun değil mi şöyle? Genişten vursun. O zaman üç, iki, bir, yapıştır.
Olursun.
<laughs> Bagaj açıldı.
Oo.
Oo! Neler yapıyorsun?
Oha.
Lan nereye?
Oo.
Oha! Bir fazla mı iyi ya? Bu arabanın bu kadar güçlü olması şaka mı?
Çekmek hile mi oldu?
Ha? Aldım, gezdirmeye götürdü lan. Lan gezdiriyor bildiğin.
Tur attırıyor.
Ana bak gezdiriyor, bak herkese gösteriyor bir de. Bakın ben bunu yendim diyor.
Haydi.
<laughs> Bak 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 şampiyonluğun önünden gidiyor, boy gösterisi. Aslında siz de böyle yeneceğim diyor. <laughs> Oha.
Motor yandı bir de.
Motoru yaktı zaten. Abo. Yani gitmiyor ki.
Oha. Beklemiyordum ben böyle bir şey bu arada.
Vallahi ben de beklemiyordum. Bu kadar ben Nissan alır diyordum ha. Çünkü daha büyük, daha yeni, daha taze bir mod. Ama umduğum dağlara karlar mı yağdı? Şimdi ben mi kazandım? iki iki oldu lan o zaman.
Evet, ikiye iki oldu.
Bir de alışman lazım artık yenilgiye ya. Yeneceğim işte, anla bunu.
Alıştım ya.
Daha
İlk çekişti ama çok iyi çekti.
öyle lan bir koydu çok iyi. Dur ben şunu da aynısını yapayım böyle. Vursunlar birbirine. Bunun bagajı açınca dedim ey dedim bagaj kırıl dedim, araba dağılır dedim. <laughs> Ama düşündüğüm gibi olmadı. Yanlayarak çıkar mı?
Bu araba McLaren'ı bile çeker, sen rahat ol abi.
Manyak bir şeymiş lan bu. Keşke biraz da ses olsa böyle bağırsa çağırsa da gülüp eğlensek. Hep sessiz bir araba çıktı. Şimdi sıradaki aracımız gelsin. Opel ve ikisi de çok güzel araba lan.
Sizden korkacaksın.
Bunda ben kararsız kaldım.
Ben de kararsız kaldım. Sen seç abi.
Yok. Sen misafirsin ya.
Opel o zaman.
Olmaz. Opel mi?
Aha.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Peugeot'u bir yerde görmüştüm. Güçlüydü ama. üç yüz K'ya videosunda gördüm.
L P çekeyim mi? L P çekeyim mi?
Peki abi.
Çektim. Bu kadar çekiyor.
Gönder.
Yallah göre. Biraz ses açayım kendimde. Yanaş. Ha. Ben şöyle geleyim. Hazır mısın?
Evet.
üç iki. Bak bu ilk tur, tamam mı? Bak bu ilk tur. Bunu alan bir sıfır yapıyor. Sonra ikinci tur yapacağız. Şu ikisi arasında kapışacağız. Tamam mı? İkinci tur yapacağız. McLaren'ı mi final yapalım? Bak McLaren'ın finalist yapalım, tamam mı? Ee, bunu kazananla Mini Cooper yapalım.
Evet.
Bu ikisini bir yapalım. Ya da olmaz lan. Hangisini hangisini yapalım lan? Neyse dur bu bir kazansın da.
Abi evet. Ya da sıraya göre de olabilir.
üç iki bir. O da olabilir. Bak sıraya göre. Hadi bakayım.
Hadi Astra.
Sanki yapma.
Astra aldı.
Yapma koçum, yapma. Yapma. Yapma, gitme.
Çeke çeke götürme biraz şey oldu ya.
Ya bu biraz değişik gidiyor ya. Götürüyor mu götürmüyor mu kararsız kaldım. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Şey,
Ne yapıyorsun kuzum?
gibisinden geliyor.
Adama bak ya, çıldırdı. Tezahürat yapıyor. Dur buraya geleyim. Bağırma lan. Tekerini patlatırım seni. Patlattım. Valla ne diyorsun? Alsın mı Opel?
Astra aldı gibi.
Aldı ya, aldı. Evet, Astra aldı. Geçmiş olsun chat. Kaybettik. Tekrar kaybettik galiba. <laughs> Aga be. Gel. Lan ben Peugeot alır diyordum lan. Ben bu arabaya güveniyordum lan. Lan çok güvendim. Çok güvendim. Ama olmadı. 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 Olmadı.
Başaramadım.
Dur şimdi şöyle gel bakayım. Şunu düzeltelim bir. Araba bozulmuş ha. Git bir. <laughs> Bir şanzıman hatası almış ya. Ufak bir. Bir arıza var ya.
Olur o.
Olur öyle şeyler. Gel geri şimdi geri. Şimdi kazananlar arasında kapışacağız tekrardan. Şimdi kazananlar arasında eyvah. Dur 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 dur. Hah, şöyle dursun. Şimdi ben diyorum ki bu ikisini bir kapışalım, tamam mı? Bu ikisi zaten aynı şey ya. Bu ikisi. Yani X'e hatchback.
Mini Cooper'la mı?
Mini Cooper'la bu olsun.
Bence de. Evet.
Ee, diğerine ne yapalım ama?
İşte büyük arabayla da Mitsubishi. Kazanan da ikisi arasında versus.
Tamam.
McLaren'da şeye kalır.
Tamam. Lexus'ta o zaman Mitsubishi.
Aynen.
Hadi bakayım. Bu nasıl büyük ticarileri mi yapsak lan böyle? Tica yeni bir taze ticarilerimiz de iyi gider ha.
Daha güzel olur.
Harbi iyi gider ha. Ticari çekişmede. Şimdi şu arabayı bulalım hemen. Gel bakayım dayı. Aa, bu alır ya. <laughs> Bu alır ya.
Ama Mitsubishi gerçekten güçlü bu arada.
Güçlü de bu da çok güçlüymüş yani şu an. Ben şu anda fark ettim, bu bayağı güçlüymüş ya. Bu bir tık iyi gibi ya. Neyse, hazır mısın?
Hangisi Ferhat abi?
Ne diyorsun?
Sen seç bu sefer.
Lexus. <laughs>
Ama ben de Mitsubishi diyeyim o zaman.
Yani bu kadar da yapma be abi. Dur hatta şöyle çılgın gitsinler, tamam mı? üç, iki, bir başla.
Evet.
Şu araba niye gaza basıyor o kadar ya? Nereye gidiyorsun ya?
Az önce gövde gösterisi yapıyordun. Ne oldu?
Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyor bu? Oğlum nereye götürüyorsun lan arabayı? Şaka bak, harbiden götürüyor arabayı.
Yeter.
<laughs> Bırak. Evet.
Hiç var olduğunu his bile etmedi.
Bu şimdi ee, yarı final. Tamam bak, bu yarı finale çıktı.
Aynen.
Daha demin çeyrek finalde, bu yarı final oldu şimdi. Yavaş yavaş finale doğru gidiyoruz, bakalım ne olacak.
Lan gel şimdi bu arabaları seçmek de zor ya. Heh, gel şunu getir öne. Bunu da kaybedenleri alalım. Nı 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 nı. Mirza lan ben seçtim kaybettim lan hemen. Bana araba seçtirir mi lan Mirza?
Belliydi zaten ya.
Belliydi zaten ya. O yüzden çektim abi. Ayıp olmasın, video çekiyorum şimdi sana. Sonra laf edersin falan.
Yani abi.
Sonra Ahmet gibi bana laf atmaya falan başlarsın. <laughs>
üç ikiyi de avans tanımış oldum öyle say.
Hadi lan köfteye bak. İçkiymiş. Bir kere ben yeniyorum.
Ay şu an üç üç oldu bu arada.
Yani üç üç ama olsun ben gene yeniyorum.
Video sahibi ben.
<laughs> Video be. Video... Lan dur nereye gidiyor? Video sahibi benim. Benim kazanmam lazım. Tamam şimdi öbür arabayı bulmamız lazım. Gel. Lan gel Mini Cooper ha.
Opel, Opel alacak gibi ama ben gene Cooper taraftarıyım tabii ki de.
Cooper mı diyorsun? O zaman ben ne Opel'ciyim.
Evet.
Bakacağız bakacağız.
Sonuna kadar Cooper.
Evet aldı mı aldı. Şimdi Cooper versus Mini Cooper. üç, iki, bir.
Diyorlar.
Aa bozuldu gene. Lan niye bozuldu bu? Bir dakika bakayım. Eyvah gene bozuldu. Ulan bu niye bozuluyor ya?
Anlamadım.
Allah Allah. Bak ne yapacağım biliyor musun? O zaman kendi usulüm yapacağım. Hazır mısın bak? Ferhat Aydın usulü. Ben ilk sezon böyle yapıyordum. Eyvah. Niye gaz kesiyorlar?
Cooper hiç gaza basmıyor. Frene asılmış gibi sanki.
Allah. Lan ne oldu bunlara? Arabalar bozuldu. Dur lan dur.
Sen gaza basınca alıyor çünkü Cooper.
Ama öbürü de gaz kesiyor.
Bunu bir ayarlamam lazım.
Hah başladılar. Hadi bakayım. Hadi koçum. Hadi koçum. Yaparsın koçum.
Cooper aldı.
Hadi lan oğlum yapma lan.
Cooper.
Yapma lan. Yapma lan. Yapma lan yapma lan. Kazanman lazım lan. Yapma lan. Şimdi ne aldı diyeceğiz biz burada? Kim kazandı diyeceğiz?
Bence Cooper kazandı. Götürüyor bak.
Allah Allah öyle mi diyeceğiz? Allah Allah yok ya. Allah Allah. Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Yoksa dört üç mü geliyor?
Bu sayılmaz Ahmet. Bu da oyun bozuk.
Ya öyle bir şey yok.
Lan arabalar durmuyor. Hah, durdu. <laughs> Arabalar yani hiç durmayacak sandım. Çok korktum. Neyse tamam, Cupra aldım.
Başlayınca durmuyor, durunca başlamıyor.
Tamam Cupra aldım, Cupra aldım. Tamam tamam Cupra aldım. Şimdi ikisini ben üst alacağım, haberi yok.
Ben, ben burada gene Cooper'ı seçmek zorundayım ama.
Olur olur öyle şey.
Abi Cooper'ı niye bağladın acaba tam olarak?
Ee, şeyden koparmak için. Yoksa vinç'e yenileyeceğim zaman vinç'e gelir. Anladın? Biz bu işe yeni başlamadık Ahmet kardeş.
Bilmiyoruz işte.
<laughs> Dön lan araba. O ikisini kapışacağız. O ikisiyle kapışı gelen McLaren'la kapışacak. Nasıl McLaren'la şeyi Cooper'ı kapıştırıp.
Yani sonuç belli aslında ama.
Aslında var ya biz bu Jeep'i en son atacaktık ya. Öyle mi yapsak?
McLaren ama daha güçlü.
Değil mi? O da doğru. Neyse hadi bakalım. McLaren güçlü.
Güçlü olan kazanır.
Bu apar araba şimdi. Bu kocaman tır çeker bu.
Abi bence McLaren gene çekecek.
Allah Allah.
Bunu, bunun fiziğini bir farklı yapmışlar belli.
O zaman bakacağız, bakacağız. Gel bakayım daha yol geri gel.
Yani bunu da yapmanın manası yok aslında. Çok belli bir sonuç.
Bir şey diyeceğim. Bu arabanın sağ solu turuncu gözüküyor ya.
Evet.
Bu bozuk olduğu için ha bak no texture hatası. Ama çok güzel gözüküyor.
Evet, evet belli.
<laughs> Harbiden çok güzel gözükmüyor bak.
İşaret evet.
Arabanın rengini değiştir tamam mı? Arabanın rengini değiştir böyle siyah falan yap. Hiç sırıtmaz yani ya. Bak. Çok güzel oldu lan. Beyaz yapsa yakış.
Aslında sanki oralara krom çıta gibi bir şey eklemişler.
Baksana. Çok güzel oluyor lan. <laughs> Araba bozuk aslında. Bozuk ya araba. Belki de o yüzden oyunda oluyor onda. Olabilir. Araba bozuk sonuçta. üç, iki, bir. Ne diyorsun? Ben Lexus diyorum.
Ben mini ben Mini Cooper'cıyım ya.
Hadi bakalım. üç, iki, bir.
Cooper alsam ama burada kahkaha atar.
Oğlum şu araba ne bağırıyor ya?
Önüme geçecek.
Vallahi aldı götürdü vallahi. Ben onu bilmem. Bir zahmet kazansın yani. Onu da kazanmayacak. Neyi kazanacak değil mi yani?
Yani
Yürü bakayım. Evet şimdi bununla son sefer. Dur bu burada kalsın.
büyük kapışma.
Vallahi büyük kapışmaya. En sonunda büyük kapışmaya geldik. Şunlar yenileyim arabaları bir kere. Getir bakayım Mini Cooper ortaya şunu. İpi.
Adam zinciri bile çekemiyor.
Vallahi tek zincir çekemiyordu az kaldı. <laughs> Böyle vursunlar biraz. Budur bu böyle biraz kapışmalı olsun.
Aa, bu vurursa ama Lexus alır.
Oh.
Nasıl yaptın abi?
Sen şurada dur bakayım.
Şimdi Lexus. Lexus mu diyorsun? Lexus deme kardeş, sabahtan beri
Yok ben McLaren diyorum ya.
McLaren mi diyorsun? Ben de Lexus diyorum.
Evet.
Ka- ben kazanırsam eşit oluyoruz.
dört dört şu an.
Kaç? dört dört.
Yok şu an dört dört. Evet.
dört dört mü şu anda?
Öyle olması lazım.
O zaman kim kazanırsa birinci.
Yanlış hesaplamadım. Evet.
Oo, ben kazanırsam seni banlarım o zaman. <laughs>
Ben kazanırsam ödülüm ne oluyor?
Ahmet'i banlarım. <laughs> Bak çok güzel bence.
<chuckles>
İyi, bence güzel. Hiçbir şekilde zarar etmiyorsun.
İkisinde de sen kârlısın.
Hı. Hazır mısın?
Evet.
üç, iki, bir.
Hadi bekliyorum.
bir.
Hadi koçum. Hadi koçum. Ama çekerek zaten o alır belli.
Nerede bu Mirza? Sağ klik, bağlantıyı kes, rollerini al. Hı.
Kanka bir de e, şey gerginken yapsana.
Ne?
Zincir gerginken.
Gene aynı lan. Bir şey değişmiyor.
Vurarak çekmesin.
Burak tek mesela gene şey yapıyor.
Bak Lexus al- şey alıyor. McLaren alıyor. Gördün mü?
Lan Lexus boşta şu anda.
Bana ne hile yapıyorsun abi, hile yapıyorsun, hile yapıyorsun.
Tamponu söktü adam. Oha! Oğlum manyak mısın? Adam tamponu niye söküyorsun? <laughs> Oo neyse. Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım video beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamlı gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mirzacığım katıldığı için teşekkür ettim kardeşim. Güzel bir video oldu. Ben şimdi seni videodan sonra banlayayım.
<chuckles>
Hadi görüşürüz chat.